Evet, WordPress Tema.com'la yeni bir tasarım tanıtacağız sizlere. Tasarımımız teması. Ücretsiz olarak yayınlıyoruz. Demo adresinden inceleyebilirsiniz. Demoda gördüğünüz gibi kendi içeriği, bütün sayfaları otomatik olarak gelmekte. Kendiniz düzenleyebilirsiniz tasarımı. Öncelikle tasarımı kullanmanız için ücretsiz indir butonuna tıklayıp bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Nasıl kurulur diye bir sayfa hazırladık sizlere. WordPress'inizin kurulu olması gerekiyor tasarım kurabilmeniz için. Özetleyecek olursak kurulum öncesinde temayı indirmeniz ve siteye yüklemeniz gerekiyor. Temalardan yeni ekle deyip etkinleştirmeniz gerekiyor. Daha sonra zorunlu eklentileri kurup aktifleştireceğiz ve demo içeriği yüklememiz için bir yazılım hazırladık sizlere. Bu yeni bir teknoloji, daha önce hiç yapmamıştık. Demo içeriği yükle diyeceğiz ve her şey otomatik olarak yüklenecek. Öncelikle bu WordPress'in basit bir teması, giriş teması diyebiliriz. Temalar kısmına geliyoruz. Yeni ekle diyoruz. Tema yükle diyoruz. Dosya seçiyoruz. Bakın WT temizlik teması zaten yüklediniz. Sizde de var bu. Tıklıyoruz. Hemen yükle diyoruz. Bu şimdi yüklemeye başlayacak. Tasarımımız yükleniyor. Tasarım yüklendi. Etkinleştir diyeceğiz. Bakın temamız yüklendikten sonra zaten burada da belirtiyor. Bu temada zorunlu olarak çalıştırman gereken eklentiler var diyor. Bu alandan buradan da yapabilirsiniz. Hemen zorunlu eklentiler ya da hemen yükleme başla diyebilirsiniz. Burada yüklememiz gereken eklentiler var. Hepsini tek seferde yükle diyerek yükleyebilirsiniz. Bakın buradan seçtim yükleyi. 10 farklı eklenti var. Yani bunların bir kısmı tasarımla ilgili, bir kısmı tema yapıcı ile ilgili, bir kısmı tek tıkla kurulumla ilgili. Evet, şimdi diyor ki tüm eklentiler bitti diyor. Etkinleştirmek için tıkla diyor. Artık etkinleştirmeye geçeceğiz. Otomatik aktifleşenler oldu. Biz şimdi bunları manuel aktifleştiriyoruz.
Şimdi biz eklenti detay sayfa yaptık. Tekrar zorunlu eklentiler kısmına geliyoruz. Aktifleştirdik. Contact form yeri kullanmak zorunda değiliz ama kullandık. Evet, şimdi bütün eklentilerimiz bitti. Bakın burada kayboldu görünüm alanında. Temayı kurduk, eklentileri kurduk. Sıra demo yükleyicide. Demo yükleyiciye basıyoruz. Bakın şu an yüklenmiş bir demo içeriğimiz yok. Ama klasörde var. Demo klasörüne geliyoruz. Demo içerik klasörüne. Yani install diyerek yüklememizi yapıyoruz. Bu noktada bir eklemenizi isteyeceğiz sizden. Butona bastınız. Bir 20 saniye kadar şu anda veri tabanını çekiyor kendine. Yüklenenler kısmı 2 olacak birazdan. Şu an yaklaşık 20 saniye geçti. Bekliyoruz. Tabii sunucuya göre değişir bu. Bakın şu an hala bekleniyor dedi. Evet. Biraz bekledik. Yaklaşık bir 40 saniye kadar bekletti bizi. Yüklenenler kısmına geldik. WT temizlik teması bakın. Artık bu bizim içeriği komple aldığını gösteriyor. Sadece aktif etmemiz gerekiyor. Aktif butonuna tıkladık. Evet, eminim. Evet, gördüğünüz gibi WT temizlik teması her şeyle hazır oldu. Yani kurulum ortalama bir 5 dakika kadar sürdü. Ama hiçbir detay yapmadık, ayar yapmadık. Aynı tasarımdayız. Birebir içeriğimiz komple geldi. Sayfalarımız geldi. Bu temada sadece şu detay var. Orada hani yükle butonuna bastıktan sonra sabırla beklemeniz lazım. Hani bizim aslında sunucularımız iyidir ama 1 dakika kadar sürdü. Sizde daha fazla sürebilir. Maksimum 1,5 dakika sürer ama hiçbir ek ayar yapmanız gerek kalmadan kurulumu yapmış olduk.